Ben Ukrayna'ya da ilk giden isimlerden biriyim. Yani ben Siret sınır kapısında, yani Ukrayna'nın Romanya'ya açılan kapısında beş buçuk altı kilometre çocukların buz gibi havada beklediğini ve hemen çıkışta da, yani o kapıdan çıkanların AFAD'dan battaniyeler verildiğini, çocuklara sütlerin verildiğini, erzakların temel ihtiyaç ürünlerinin verildiğini biliyorum. Dolayısıyla insanlık merhamet üzerine kuruludur. Bu merhameti sadece bir insana göre düşünmeyin. Bu masa için de bir merhametimizin olması lazım. Çünkü biz inanış gereği bunun bir emeği var, bir hakkı var, bir alın teri var, bir yapılış safhası var. Ya biz şöyle bir kültürden geliyoruz yani. İsraf etme. Hani hep küçükken de işte arkandan ağlar diye. Dolayısıyla ya merhametli insan dünyanın her yerinde zaten iyi insan. Ben Türkiye kadar merhametli, yardımsever, beklentisiz, sadece vermek üzerine olan başka bir ülke görmedim. Afrika. Ben Afrika'da birçok yere gittim. Önümüzdeki hafta yine bir Tanzanya ziyaretim olacak. Buralarda insanlar iliklerine kadar kemirilmişler. Kemirilmişler. Köleleştirilmişler. Yani vesayet altına girmişler. Bugün Tanzanya dediğiniz yerde dünyanın belki de en organik meyveleri var. Somali dediğiniz yerde dünyanın en kaliteli balıkları var. Veya işte daha biraz daha ileriye gittiğinizde dünyanın en inanılmaz coğrafyaları var. İşte Serengetiler vesaire vesaire falan, safariler falanlar filanlar. Niye Fransa oralara gidiyor? Niye İngiltere oralara gidiyor? Gidiyor, çöküyor ama aldığının yarısını bile o insanlarla paylaşmıyor.
Sömürü zihniyeti üzerine kurulu bir yapı.
Heh. Bakın Türkiye şu anda otuz, otuz beş, kırkın üzerinde Afrika ülkesine katkı sunuyor ve şu anda hem Cumhurbaşkanı Erdoğan hem Türkiye'ye karşı inanılmaz bir sempati var. yirmi yıl sonra oradaki diyaloglar ve diplomatik süreçler bambaşka olur.